Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kubilay. Arkadaşlar videoyu çekerken ses kaydı almayı unutmuşum. O yüzden patladım. Şu an montaj yaparken ses kaydı alıyorum. Kusura bakmayın. Ruby Lucifer sunucusunu tercih ettim arkadaşlar. 450 Ep gibi bir cüzi miktarda bir Ep aldım. Bununla başlangıç için Nesne Market'ten gerekli olan itemler aldık. Buradan sonrasında arkadaşlar müzikle beraber devam edeceğiz. Ben arada sırada tekrardan gireceğim. Anlatacağım. Sonra tekrardan müziğe devam. Arkadaşlar bu sahnede bu arkadaşımız bize bayağı bir yardım ediyor. İleride de yardım ediyor. Tekrardan teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pazar kurduk. İkinci köyde yaptıklarımı gösteremedim çünkü aşırı kalabalıktı. Okçular tüm slotları ve metinleri yok ettiği için ben de yerdeki itemleri toplamak zorunda kaldım. Neyse, bu bölümün sonuna geldik. İkinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.